MÜSDAV YouTube kanalımızdan hepinize sevgi, selamlar ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz arkadaşlar. Bugün nasibimizde Ayasofya-i Kebir Camii Şerifimiz var. Hazırsanız hep birlikte bu güzel mekanı derinden bir tanıyalım.
Çağatay abi aleykümselam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olasın. Nasılsın?
Elhamdülillah, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Bizler deyiz.
Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Mahfele doğru çıkalım mı?
Senin makamın. Değil mi?
Abi evet. <laughs> Öyle diyelim.
<laughs> Makamın.
Buyur abi gel. Buyur lütfen.
Eyvallah. Ay maşallah. Oy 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 oy. Maşallah, subhanallah.
Evet elhamdülillah.
Burası senin mekan.
Abi kâmetleri burada yapıyoruz.
Değil mi? Artık burada senin mekan.
Evet.
<laughs> Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam kıymetler.
Nasılsınız?
Elhamdülillah hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Sefa bulduk biz de böylesi muazzam, kıymetli, muhteşem bir atmosferde sizlerle birlikteyiz hamdolsun.
Evet.
Hocam şimdi merak ediyoruz. Müezzinlik mesleğiniz, hikayeniz nasıl başladı?
Öncelikle tekrar hoş geldiniz Çağatay abi. Şeref verdiniz. Müezzinlik tabi Hazreti Bilal-i Habeşi'nin başrolünde olan bir meslek.
Evet.
Bizim de sesimizi küçük yaşlarda hissettik, tanıdık. Babam meslektaşımız, aynı din görevlisiydi. Abim hakeza yine öyle. Dayım bulunduğumuz ilçenin merkez caminin imamıydı. Daha küçük böyle ortaokula yeni geçtiğim çağlarda hep devamlı yaz Kur'an kursu vesaire böyle malum şu anki çocuklarımızın da gittiği gibi camilerde ben gittiğim zaman devamlı şu anda içerisinde bulunduğumuz müezzin mahfeline çıkmayı çok severdim. Orada abimin, babamın müezzinlik yaparken, işte ezan okurken gördüğümüz zaman bunu ben de yapmalıyım diyerek bu aşk, muhabbet aslında ilk orada başladı.
Küçük yaştan gelen bir ilham var.
Tabii küçük yaşta. Hatta alt komşumuz bir hacı teyzemiz vardı bizim. Allah sağlık afiyet versin.
Amin.
Ben devamlı okurmuşum. Annem bahsediyor. Yani işte sabah kalktım, okula gideceğim, ilahi okuyorum, türkü okuyorum, şarkı okuyorum, Kur'an-ı Kerim okuyorum, ezan okuyorum evin muhtelif odalarında. Alt kattan da hacı teyze bunu dinliyor ve hoşuna gidiyormuş. Bazen okumadığım günlerde anneme sorarmış ya Şükrü bugün niye okumadı, hasta mı falan diye.
Aa.
Dolayısıyla bu okuma sesimizi de yeni yeni tanımamız, o camideki müezzinlik hizmetlerini dinlememiz ve ben de yapacağım, ben de ezan okuyacağım falan diyerek bu aşk muhabbet aslında orada başladı.
Ay maşallah. Yani çocuk yaşlarda aslında kendi farkındalığımıza başlama ve varma evresi kendini gösterdi.
Evet. Evet.
Çok güzel. Şimdi oradan başlayan serüven diyelim. Sonrasında nasıl ilerledi?
Sonrasında tabii bu işin en alt zeminini oluşturacak, efendim temelini oluşturacak hizmet hafızlıkla başlıyor malum.
Eyvallah.
Bir müezzinlik için, imamlık için. O yola başımızı koyduktan sonra dedik ki ben hafız olmak istiyorum.
Hı hı.
Bizim memleketimizde de Kastamonu'nun İnebolu ilçesinin şirin bir kasabasında, Evrenye kasabasında hafızlığımı elhamdülillah ikmal ettik. Babamın o zaman hafızlığa ilk beni verdiğinde güzel bir sözü vardı. O benim halen kulağımda böyle çınlar. Dedi ki oğlum, abim de aynı Kur'an kursunu okumuştu. Ona hafızlık nasip olmadı. Dedi ki buradan çıkmadan önce bana dedi Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden dedi diploma getirsen, şu kurstan dedi çıkıp dedi getireceğin hafızlık diplomasından daha önemli değil, bunu bil dedi.
Allah Allah.
Ve öyle teslim etti. Tabii o çocukluk yaştaki o cümleyi anlamakla şu an onu hissetmek arasında fark var.
Tabii.
Yani aslında bu yola girmemdeki en önemli temel taşlardan biri babam diyebilirim.
Eyvallah.
Cenab-ı Hak sağlık, afiyet ihsan eylesin inşallah.
Amin. Yani bir yol gösterici oldu aslında baba orada.
Evet, evet, elhamdülillah.
Genelde hep öyledir ya, babalarımız, annelerimiz bize yol açarlar. Biz de ardından ilerlemeye gayret gösteririz.
Dedim ki o zaman bu hafız.
Ankara var. Ankara'daki bir meslekle alakalı güzel bir noktada başlangıç var.
Evet.
O nasıl oldu?
Ankara'daki yarışmadan bahsediyorsunuz muhtemelen değil mi?
Evet, evet.
Evet. T R T'nin ülkemizde hakikaten güzel bir seviyeye getirdiği Kur'an-ı Kerim yarışması. Diyanet İşleri Başkanlığımızla ortaklaşa yaptığı bir proje vardı malumlarınız. Kur'an-ı Kerim yarışması. Her sene de Ramazan ayında devam ediyor.
Evet.
Onun ilkiydi benim girdiğim yarışma.
Hmm.
O dönemde de burada tabii İstanbul'da hali hazırda müezzinim, görevliyim Kadıköy'de. Ve Haseki Abdurrahman Gürses Eğitim Merkezi'nde de Kıraat-ı Aşere talebesiyim aynı zamanda.
Ay maşallah.
Aşere talebesiyken böyle bir yarışma çıktı T R T'de. Tabii her gencin gönlünü fethettiği gibi bu yarışmalar. Biz de çevremiz, arkadaşlarımız girmemiz konusunda efendim tavsiyelerde bulundular. Biz de girdik, Cenab-ı Hak finale kadar yükselip finalde de ikinci olmayı nasip eyledi.
Evet.
Tabii final malumlarınız Ankara'da olmuştu.
Evet.
Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde.
Evet.
Güzel bir anıydı bizim için.
Tabii insanın böyle hayatında mihenk taşları olan hususlar var ya, o noktalardan birisi onu deneyimlemek ayrı bir güzellik ama kişinin kendini biraz orada görmesi, kendi özgüvenini yerine getirmesi, öyle değil mi?
Evet.
Ve öyle bir atmosferde, öyle kalabalık bir ortamda da bu güzel sesi, bu güzel nidayı insanlara duyurması bambaşka bir hazdır diye düşünüyorum ya.
Aynen, çok katılıyorum abi sana. O gün yarışmada da şöyle bir şey oldu. Bunu da ilk defa burada söyleyeceğim. Yarışmanın çekimlerinde sahneye çıkmadan önce halamın oğlunun vefat haberi geldi bana.
Aa,
İçeride kulisi hazırlanıyoruz.
evet.
Herkesin sırası belli oldu. İşte ikinci sırada, üçüncü sırada, beşinci sırada kim çıkacak? O cenaze haberini aldık. Annem orada, babam orada, eşim orada. Ama tabii devam eden bir hayat var. Yarışmaya çıkacağız. O vefat haberinden sonra aldım. Orada bir belki şöyle diyorum ben, e, orada aşırı bir heyecan vardı bende. O heyecanımı belki o vefat haberi kırdı diyorum. Yani biraz daha beni soğukkanlı yaptı orada.
Ha, evet.
Dolayısıyla bu vesileyle de halamın oğluna rahmet olsun diyorum. O bir farklı bir anımız olduydu orada.
Allah rahmet eylesin. Belki de o tilavetle birlikte işte onun verdiği bir sorumluluk, ruhuna ithafen belki de değil mi? Hani o duygusal yolculukta olan süreç, dediğin gibi hocam o heyecanı da büyük ölçüde kırmış olabilir.
Aynen. Kırdı.
Peki şimdi asıl önemli mevzu, yani Ayasofya-i Camii Kebir'deyiz. Böylesi güzel bir atmosferde. Yüzyıllara tanıklık etmiş, çağı kapatıp çağa açılan Dönemde muhteşem şekilde bir başrol oynayan mekandayız.
Evet.
Burada müezzin olmak, burada mesai harcamak nasıl?
Vallahi Çağatay abi çok güzel bir konuya temas ettin. Bu belki kelimelerle veya cümlelerle hakikaten ifade edilecek bir hal değil. Bunu yaşıyoruz biz burada. Şöyle ki yani dünyanın muhtelif yerlerinden, Asya'sından Avrupa'sına, Amerika'sından Avustralya'sına kadar burada farklı insanlarla hem bizim dinimizde olan hem de dinimizin içerisinde olmayan diğer insanlarla karşılaşıyoruz. Burada bu yaptığımız hizmeti, ezan-ı Muhammediye'yi, insanları ibadete çağıranın en güzel hizmeti. Rahmetli İsmail Coşar'ın güzel bir sözü var. Onu da rahmetle analım.
Allah rahmet eylesin.
Ezan-ı Muhammediye dini şuur ve heyecanın en zirve noktasıdır diyor.
Eyvallah.
Yani dini şuur ve heyecanın en zirve noktasını en zirve yerde insanlara hissettirebilmek, hakikaten onu anca yaşarken anlıyoruz.
Evet. Evet.
Cenab-ı Hakk'a ne kadar şükretsem, şükretsek azdır. Onun için öncelikle Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Bizleri buralara layık gören büyüklerimize de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Burası tabii çok ulu bir mabet. Yapı olarak belki hemen yanımızdaki kardeş camimiz Sultanahmet dört yüz küsür senelik bir cami.
Evet.
İşte Süleymaniye İstanbul'un mihenk taşlarından olan beş yüz küsür senelik bir cami ama bu yapı bin beş yüz senelik bir eser. Hatta tarihine baktığımız zaman beş yüz otuz iki yılında başlanmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan önce buranın inşasına başlanıyor. Yani bin beş yüz senelik bir yapının içerisinde muhtelif efendim tarihlerden geçtikten sonra elhamdülillah atamız, ceddimiz Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri ile yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı günü İstanbul'u payitaht yapmasıyla, efendim İslam'ın merkezi yapmasıyla bu ulu mabedde camiye çeviriyor. Ve böylesi bir mabette Efendimizin müjdesine nail olmuş bir komutanın, bir şehrin ulu mabedinde görev yapmak yani payelerin en güzelidir diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Şükrü Hocam şunu sormak istiyorum. Yani bizim tabii ki camilerimiz, mukaddes mabetlerimiz hiçbiri birbiriyle kıyaslanmaz. Hepsi birbirinden güzel ve kendine münhasır bir yapısı vardır.
Evet.
Eyvallah. Ama şöyle bir yeryüzüne baktığımız zaman hani Mekke'de, Medine'de ve Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da onların haricinde, yani onlar bizim başımız diyelim, başımızın tacı.
İlk üç.
Onların haricinde ilk üçten sonra dünya üzerinde en muazzam mekanda değil miyiz şu an?
Ben tam demin onu söylemek istiyordum. Sen benden önce davrandın kıymetli abim.
<laughs> Eyvallah.
Yani hakikaten Efendimizin hadisi var. Sen saydın ama üç mescid için yola revan olunur buyuruyor.
Evet.
İşte Kabe-i Muazzama, Medine-i Münevvere'deki mescid, Efendimizin mescidi ve Kudüs'teki Mescid-i Aksa'mız için bu üç mescid için yola revan olunur buyuruyor. Ama onun haricinde de Efendimiz burayla birebir belki bir şey söylemese de bu kutsu, kutlu şehirle alakalı malum.
Tabii.
Bu şehri fetheden komutan ne güzel komutan, bu şehri fetheden asker ne güzel askerdir demiş.
Ya. Ya.
Bu şehre bir iltifatı var Efendimizin, müjdesi var. Oranın da ilk fethedilen camisi yani. Burası dediğiniz gibi dünya üzerinde bence yeryüzünde ilk üçten sonra gelen dördüncü mabet. Bizim kutsal mabetlerimizden birincisi diye düşünüyorum ben de.
Eyvallah. Hocam bu arada sancaklar çok dikkatimi çekti. Onların Hikayesi nedir?
Minberdeki sancaklar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifinin örtüsüdür Çağatay abi. Ecdat bütün Osmanlı padişahları payitahtın bu ulu mabedine hepsi dönemindeki bütün padişahlar gözlerinin bebeği gibi bakmışlar.
Evet.
Yani her padişahın irili ufaklı bu mescitte, ulu mabette kesinlikle ve kesinlikle dokunuşları vardır. En çoklarından bir tanesi mesela üçüncü Murat Han Hazretleri.
Öyle mi?
Kürsü, Vaaz kürsüsü, şu an üzerinde bulunduğumuz müezzin mahfeli ve minber efendim üçüncü Murat Han Hazretleri'nin e, camiye inşa ettirdikleri.
Evet.
Yine hemen sağ tarafımızda bulunan e, Sultan Mahfeli Abdülmecit döneminde inşa ettirilmiş. Maksureler var caminin muhtelif yerlerinde. Onlar da Ayasofya cami olmaktan ziyade aslında bir ilim merkezi olmuş.
Evet. Evet.
Osmanlı'nın yani hemen yanı başında Fatih'in emriyle medrese ve cami içerisindeki maksurelerde de namaz sonralarında tefsir, hadis, kelam gibi ilimlerin dışında matematik, fizik gibi ilimler Ali Kuşçu mesela burada e, matematik okut.
Evet. Allah Allah.
Evet. Bu maksurelerde her namaz sonrasında dersi amların büyük dersleri olurmuş. Sağ tarafta Ayasofya'nın bir köşesinde medrese var, müderrisler var, bugünkü üniversite talebeleri var.
Hı hı.
Hemen şadırvanın yanında da ufak bir müezzin mahfelinden biraz daha büyükçe Sıbyan Mektebi. Yani daha işte okula yeni başlama çağındaki Osmanlı çocuklarının belki yemek dualarını, işte besmeleyi, efendim gece yatarken ne okuyacağız gibi böyle küçük şu anki Diyanet İşleri Başkanlığımızın dört altı yaş e, Kur'an kursları gibi Sıbyan Mektebi var.
Hmm. Kur'an kursunda.
Aynı şekilde aynı avluda hem müderrislerin hem büyük hocalarla Sıbyan Mektebi'ndeki çocukların da Osmanlı onları böyle meczetmiş.
Maşallah, subhanallah.
Yani bir ilim merkezi aslında Ayasofya.
Evet, bilim merkezi. İlim merkezimizde bir de Sultanahmet Camii'miz var. Hemen kapı komşumuz diyebiliriz değil mi?
Evet, kapı komşumuz, evet komşu camimiz
Kapı komşumuz. Şimdi hazır baktım da ezan vakti de yaklaşıyor.
yaklaşıyor, evet.
Namaza da az bir süre kaldı. Burada ezan-ı Muhammedi okunurken Sultanahmet'le aranızda güzel bir olay cereyan ediyor.
Evet.
Nedir o?
Sultanahmet Camii ile Ayasofya Camii meydanın tabii iki güzel sembolü. Aslında Türkiye'nin sembolü, yani dünyanın en güzel meydanlarından biri.
Eyvallah. Tabii.
Ezan-ı Muhammediyeleri burada biz Çağatay abi Osmanlı'dan gelen bir gelenekle münavebeli okuyoruz. Yani ilk önce Ayasofya Camii Ezan-ı Muhammediye sözleriyle Allahu Ekber, Allahu Ekber başlıyoruz. Aynı perdeden, aynı makamdan Sultanahmet'teki müezzin arkadaşımız da Allahu Ekber, Allahu Ekber diye devam ediyor ve bir biz, bir Sultanahmet olmak üzere Ezan-ı Muhammediye bu şekilde münavebeli bir şekilde okuyoruz. Şu an günümüzde İstanbul'da Ayasofya ve Sultanahmet başta olmak üzere Anadolu yakasında da Üsküdar Yeni Camii ile Mihrimah Sultan Camii birbirlerine yakın oldukları için müezzinler sesleri tabii duyması lazım, perdeyi, makamı.
Evet. Tabii, tabii.
O da çok önemli. Onlar da o geleneği devam ettirenlerden biri.
Şimdi Şükrü Hocam, çok güzel bir görev, çok güzel bir vazife.
Evet. Elhamdülillah.
İnşallah Mevla nasip eylemiş, yerine getirmeye, gerçekleştirmeye çalışıyorsun. Hakkıyla da yapıyorsun Allah için.
Estağfurullah. İnşallah yapanlardan oluruz.
Amin. Mevla nasip eylesin, daha da güzellerini nasip eylesin inşallah.
İnşallah. Amin.
Burada bizi izleyen kardeşlerimiz de mutlaka şimdi bu anlatılardan yola çıkarak heveslendiler. Ben biliyorum, ben bile heveslendim yani şu anda.
Eyvallah.
Heveslendiler. Ne tavsiye edersin kardeşlerimize? Yani bu yolda yürümek isteyenlere neler söylersin?
Eyvallah. Çağatay abi güzel bir soru. Haddimiz olmamakla beraber öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü bizden daha güzel üstadlarımız var. Onların tavsiyelerini de gençlerimiz dinlesinler.
Eyvallah.
Ama ben haddi zatında şunu söyleyeyim. Temelini atlamasınlar. Yani müezzin olmak istiyorlarsa, imam olmak istiyorlarsa, işte müftü olmak istiyorlarsa veya doktor olmak istiyorsa, işte efendim hakim olmak istiyorsa bunun en temeli, mesela ben müezzinliği seçtim.
Hı hı. Hı hı.
Sesimin tanıdığım, ailemin çevresini yönlendirmesiyle işte bu işin temeli dedik ki hafızlık olmazsa olmaz. Oradan başladık. Cenab-ı Hak nasip eyledi. Efendim fakülteyi bitirdik. Kıraat-ı aşere, kıraat-ı takrib okuduk. Yani öncelikle istemek, onu arzulamak ve o minvaldeki en güzel üstadları dinlemek.
Evet.
Mesela bizim dönemimizde rahmetli İsmail Biçer Hoca Efendi var. Türkiye'nin bülbülü, Kur'an bülbülü. Cenab-ı Hak onu Kur'an okusun diye yaratmış.
Değil mi ya?
Gani gani rahmet eylesin. Yine bir devre damgasını vurmuş Türkiye'nin bülbülü İsmail Coşar hocamız.
Amin.
Bütün kasetlerini bende vardır. O zaman tabii C D'ler falan çok yoktu. Kasetler vardı.
Evet.
Davet kaseti vardı mesela. Beş ezan aralarında kasideler, ilahiler. Yani dini şuur ve heyecanın en zirve noktası ezan-ı Muhammediye. O beni müezzinliğe, ezana sürükleyen sözlerden biridir. İsmail Coşar Hoca Efendi'ye de buradan rahmet olsun.
Rahmet olsun.
Dönemin şu an o dönemde İsmail Biçer vardı. İşte Halil İbrahim Çanakkale'li, Fevzi Mısır, Aziz Bahriyeli, İsmail Biçer hocalarımız. Hepsine gani gani rahmet olsun. Ama günümüzde de hakikaten kendi alanında, Kur'an-ı Kerim alanında, Ezan-ı Muhammediye, Mevlid, İlahi Kaside alanında çok güzel üstadlarımız var.
Amin. Mutlaka.
Hocalarımız var. Hatta geçmişe dönük baktığımız zaman sayıları bence daha da fazla. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak sayılarını da artırsın.
Hamdolsun. Amin.
Bu medyanın ve sosyal medyanın gücü de böyle. Yani Türkiye'nin hiç e, bilmediğimiz, duymadığımız bir ilinde, ilçesinde, köyündeki bir imam arkadaşımız hakikaten e, Ayasofya'da müezzinlik yapacak, Sultanahmet'te ezan okuyacak seviyesinde çok güzel hocalar, arkadaşlarımız var, meslektaşlarımız var.
Kesinlikle.
Onları da biz bu sosyal medya aracılığıyla, sizler aracılığıyla böyle tanıyoruz. En önemlisi istemek, arzulamak, o yöndeki en güzel üstadlardan ders almak, rahle-i tedrisatından geçmemiş bir işin ustalığına soyunmamak bence.
Doğru.
Yani eğitimi hiçbir zaman bırakmamak ve bol bol dinlemek.
Mesela bir insan biraz önce dedin ya hani tamam evet hafız olacak, ilçe müftüsü olacak, vaiz olacak, vaize olacak belki ama haricinde avukat olan bir kardeşimiz de sesi güzelse, böyle kendini keşfettiyse, değil mi?
Var.
Var değil mi örnekleri?
<laughs>
Ezan okumak istiyorsa, ne bileyim ben ezan okumak istiyorsam mesela, ben çok istiyorum ezan okumak.
Eyvallah.
Ne yapmam lazım?
Şimdi mesela avukat dediniz, bir doktor arkadaşımız var. Arnavutköy Devlet Hastanesi'nde uzman doktor kardeşimiz.
Evet.
Yani sesi tam müezzin sesi.
Oo.
Tam böyle Salatin camilerde ezan okuyacak, müezzinlik yapacak. Ezan sesi, mükemmel bir tavrı var ama kendisi doktor.
Evet.
Bu arkadaşımız mesela şu an bizim döneme şu an ara verdik ama bayram sonrası bizim baş müezzinimiz yaklaşık on beş sene yakındır da hocam, şu anda da meslektaşız. Camimizin baş müezzini Mehmet Hadi Duran hocamız eşliğinde bizim Ayasofya Hafızlar Topluluğu adı altında bir e, tasavvuf musikisi cemiyetimiz var.
Çok güzel.
O cemiyetin içerisinde her hafta cumartesi günleri bir sabah namazından sonra toplanıyoruz. İstanbul'un muhtelif camilerindeki güzel sesli imam, müezzin arkadaşlarımız var ama aralarında noter, avukat, doktor arkadaşlar da var. Biz orada mesela meşkler yapıyoruz. Tasavvuf müziği okuyoruz.
Sanat müziği okuyoruz. Mesela rahmetli Sultanahmet Camii imamlarından da olan Saadettin Kaynak Hoca Efendi'nin şarkılarından geçiyoruz. Yani meşk usulü yapıyoruz Hadi Duran hocamızla beraber. Dediniz ya hani farklı mesleklerden olup da ezan okumak isteyen arkadaşlara bunun kuralını nasıl öğreneceğiz?
Evet, nasıl öğreneceğiz?
Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışmaya gerek yok.
Heh.
Bu işi sevmek önemli. Gönül çok önemli.
Eyvallah.
Yani biz gönül vermek lazım.
Gönül vermek lazım değil mi ya?
Başka bir meslekte olabiliriz ama bizim başka mesleği yapıyor olmamız Cenab-ı Allah'ın kullarını en güzel bir şekilde ibadete davet etme olan ezanı okumaktan alıkoymaya bir engeli yok aslında.
Eyvallah. Değil mi? Engel değil yani.
Geliyor oradaki insanlar, arkadaşlar. O meşke katılıyorlar. Oradaki sesleri tanıyorlar. Efendim sazlarla beraber vesaire. Tavrı, tarzı öğrendikten sonra onlar da ezan okuyor. İlahi okuyorlar bizimle beraber. İlahi koromuzda yer alıyorlar. Dolayısıyla tabii tabii.
Kayıt yaptırabiliyor muyuz? <laughs> Olmam gereken yerdeyim.
Önümüzdeki, önümüzdeki dönemde Mehmet Hadi Hocam'la görüşürüz inşallah.
Tamam.
<laughs> Çağatay abi.
Gerçekten çok isterim ben de. Anlattıkların çok güzel Şükrü Hocam. Yani insan böyle dinledikçe de ilham, şevk, hakikaten bir teşvik oluyor.
Estağfurullah.
Ama bu noktada da bizim Müstav'ımızın bir Hafız Yetiştiriyorum projesi var. Çok kıymetli bir proje. Bu minvalde Mevlam sayılarınızı artırsın. Orada yetişen hafız kardeşlerimizin de sizler gibi, işte sizler İsmail hocaları örnek aldınız ya, o kardeşlerimiz de nice Şükrü hocaları örnek alacaklar.
Elhamdülillah. Evet. Evet.
Sizler gibi kıymetli sesleri üstadlarımıza, hocalarımıza örnek alacaklar. Mevla sayılarınızı artırsın.
Amin.
Rabbim yolunuzu açık eylesin.
Amin.
Çok güzel bir mekanda, çok güzel bir atmosferde biz de misafir ettiğin için MÜSDAV YouTube ailesi olarak çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık, gönlünüze sağlık. Her şey için teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.